Merhaba sevgili aday öğrencilerimiz. Ben Haliç Üniversitesi Elektrik Program Başkanı, Öğretim Görevlisi Ajda Yalçın Arda. Programımızın amacı akademik ve sektörel platformda aranan donanıma sahip öğrenciler yetiştirmektir. Bu nedenle müfredatımız teorik derslerin yanı sıra sahaya yönelik ağırlıklı dersler içeren ve Bologna sürecine uygun olarak oluşturulmuştur. Elektrik programı teknik becerilerin geliştirilmesinden güvenli bir şekilde uygulanmasına, üretim aşamasından kurulum, bakım ve arıza aşamalarına kadar teknik bilginin hakim olduğu bir alandır. Öğrencilerimizin ilgi alanlarına göre birlikte tasarladığımız bitirme projeleri, TÜBİTAK projeleri ve diğer çalışmalarla yapmak istedikleri birçok ürün hayata geçirilmesi için onlara bilgi ve beceriler kazandırarak birlikte ilerleme kaydetmeleri sağlanmaktadır. Haliç Üniversitesi Elektrik Programı'nda öğrencilerin öğretim süresince edinmiş oldukları teorik bilgileri pratikte uygulamak adına otuz iş günü süreyle yaz stajı yapma zorunlulukları vardır. Bu süreli staj programlarında öğrenciler staj yerlerini kendileri bulamadıkları takdirde program hocaları olarak bizler onları işbirliği yaptığımız sektör birimlerine yönlendirmekteyiz. Öğrencilerimiz ayrıca ihtiyaçlarına yönelik olarak sektörde yaygın olarak kullanılan Arduino, Dialux, AutoCAD, Python, P L C, robotik ve yapayzeka ile tasarım yapılan birçok farklı programla nitelikli bir öğrenme süreci yaşamaktadır. Ayrıca ön lisans eğitimimizi okurken belli başarı kriterlerini sağlayan öğrencilerimiz ÇAP programlarımız ile çift diploma hakkı da elde edebilmektedirler. Diğer taraftan mezuniyet sonrası dikey geçiş sınavı dediğimiz D G S sınavı ile de lisans eğitimi veren ilgili mühendislik ve diğer bölümlere geçiş yapabilmektedirler. Elektrik programımızda eğitim dili Türkçe olmakla birlikte isteğe bağlı olarak öğrencilerimize İngilizce hazırlık imkanı da sunulmaktadır. Bu da onlara bir taraftan akademik anlamda ilerleme imkanı sunarken diğer tarafta sektörde iş bulma olanaklarını arttırmaktadır. Son olarak belirtmek isterim ki elektrik programı olarak misyonumuz, alanımızla ilgili gelişmeleri yakından takip eden, uluslararası düzeyde bilgi ve becerilere sahip, öğrenmeyi ilke edinen, sorunlara çözüm üretebilen, sorumluluk sahibi, meslek ahlakını ve evrensel değerleri ön planda tutan, etik ilkelere bağlı, teknik eleman yetiştirilmesini sağlayacak eğitim ve öğretim vermektir. Alanımıza ilgi duyan tüm arkadaşlarımızı programımıza bekliyoruz.